Hepiniz hoş geldiniz. Ben Bilge Aykut, yoga ve mandala eğitmeniyim. Kanalımda da hathayoga, yüz yogası ile ilgili videolar ve bilgiler paylaşıyor. Ara ara da vegan tarifleri yine sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu hafta sizler için meditatif bir yüz yogası serisi paylaşacağım. Öncelikle birazcık meditasyondan bahsetmek istiyorum. Daha önce bahsetmemiştim. Sadece küçük bir seri paylaşmıştım sizle. Yine meditatif bir seriydi o. Şimdi bir deniz düşünün. Denizin yüzeyi dalgasız ve düz bir şekildeyken daha berrak bir suya sahip olur ve dipte ne var ne yok görürüz. Fakat bir dalga varsa bütün toprağı kaldıracağı için bu dalga dibini göremeyiz. Zihin de aynı bu şekilde işlemekte. Düşünceler çok hareketli bir şekilde gelip gittiği zaman biz aslında gerçekten kim olduğumuzu, benliğimizi göremiyoruz. Fakat biz bu düşüncelerden biraz olsun zihnimizi arındırabildiğimiz zaman o zaman benliğimizi görebilir ve bu yaratıcı gücü, bu büyük ışığı daha çabuk kucaklayıp onunla daha çabuk tanışabiliriz. Meditasyon için içsel ve dışsal yöntemler var. Biz bugün dışsal bir yöntem yapacağız. Yani bir dış bir objeye odaklanarak aslında zihnimizi arındırmaya çalışacağız. Sadece bu objede odağımız kalacak. Aklımıza başka fikirler gelirse tekrar yaptığımız işe odaklanarak zihnimizi arındırma çalışması, aslında bir odaklanma çalışması yapacağız. İçsel olan meditasyon yöntemi ise içine, benliğine, farkındalığına odaklanarak yapılan meditasyon. Şimdi bu kısa açıklamadan sonra hadi gelin hep birlikte meditatif bir yüz yogası serisi yapalım. Ve bunun sonunda da hem zihnimiz biraz arınmış olsun, hem ruhumuzu birazcık da olsa şifalandırabilelim, hem de yine ellerimizle yüzümüze şifamızı verelim. Başlıyoruz. Boyun bölgesinden. Derin bir nefes al. Ver çok yavaş. Seri boyunca odaklanmanı en yüksek seviyede tutabilmek için öncelikle bir niyet et. Tekrar derin bir nefes al. Ver ve ellerini serbest bırak. Yerleştir elleri boyun bölgesine. Nefes al. Nefesi verirken baş geride, dil damakta ve kal, burundan nefes al ver. Bütün farkındalık çene, boyun bölgesinde kalsın. Sadece bu bölgeyi düşün. Bu bölgeyi fark et. Nefes al. Verirken dili düzelt, başı düzelt, elleri bırak. Derin bir nefes al hemen. Ver, rahatla. Tekrar yerleştir elleri, al derin nefes. Verdiğinde baş geride, dil damakta kal.
Nefes al, odak çenede. Nefes ver, odak çenede. Tekrar derin bir nefes al. Verdiğinde önce dili rahatlat, sonra başı kaldır, sonra kolları rahatlat. Derin bir nefes al boğaz bölgene. Ver çok yavaş, bir gerilme varsa hemen aksın gitsin. Hemen ikinci pozla devam ediyoruz. Derin bir nefes al. Ver rahatla. Yerleştir elleri. Al nefes. Verdiğinde baş geride, ağız kocaman açık. Al nefes, çene önde, odak çenede kalsın. Ver nefes, çene geride, odak çenede. Ve tekrar başı düzelt, ellerini rahatlat. Derin nefes al ver hemen dengelen. Tekrar nefes al. Getir kollarını buraya ve nefesi verirken baş geride, ağız kocaman açık. Al nefes, çene öne, odak çenede. Sadece çeneyi düşün. Ver nefes, çene geride. Odak çenede. Ve tekrar nefesle düzelt başını, kollarını salla, şöyle bir rahatla. Derin bir nefes al, ver. Bütün farkındalık boyun bölgende olsun, çalıştırdığın bölgende. Ve ellerini şu şekilde bir hale getir. Böyle makas gibi, küçük bir makas haline getir. Ve yerleştir şöyle çene hattına. Nefes al, çene bölgende bütün farkındalığın. Nefes al, verirken çenede ellerin ve farkındalığın. Al nefes ortada, ver, bu hattı hisset. Al nefes, ver, parmakların çenede akışını fark et. Tekrar nefes al, verdiğinde buradasın. Ve ellerini rahatlat. Çok derin bir nefes. Çok yavaş ver. Yanak bölgesi için. Yanaklarını şişir. Elini de böyle koy ki hava kaçmasın. Tut ve sadece yanaklarına odaklan. O yanaklarını, aldığın havanın, içerideki havanın nasıl gıdıkladığını, içeride ne gibi hisler yarattığını, bu hisleri anlamaya çalış. Tekrar nefesi yavaş bir şekilde ver ve gel. Bir daha tekrarlayacağız. Derin bir nefes al. Verdiğinde şişir yanakları ve odak.
Ver çok yavaş, derin nefeslerle. Yerleştir elleri geriye doğru çek. Önce dudaklarını içeriye alarak çeneni, ağzını hafif aç, arala. Sonra öne doğru uzat. Al nefes, verdiğinde uzat. Al nefes, verdiğinde uzat. Ve bunu yaparken farkındalık yanaklarında. Bak bakalım neler hissediyorsun. Al nefesini, ver, yüzünü uzat. Al, ver. Al, ver. Al, ver. Ve bırak ellerini, rahatla. Derin nefes al. Ver, tekrar dengelen. Hisset ve fark et. Göz bölgesine geçiyoruz. Yerleştir elleri kaşların üzerine ve ellerini yukarıya doğru çekerken göz kapağını, üst göz kapağını aşağıya doğru sanki indirmeye çalışıyorsun. Ve buradaki direnci hisset. Bütün odak üst göz kapaklarında olsun. Derin nefesler yardımcın. Çok güzel. Ve bırak şöyle bir rahatla tekrar. Çok derin nefes al. Çok yavaş ver. Hemen dengelen. Ve bir kez daha yapalım. Yerleştir elleri kaşlara, çek yukarıya ve göz kapaklarını aşağıya indir. Yapabiliyorsan daha kolay olacaktır. Burnunun ucuna bakmaya çalış. Ve kal. Hisset. Göz kapaklarındasın. Bu andasın. Ve bırak, rahatla. Kaşlar için devam ediyoruz. Yerleştir işaret parmakları kaşların orta kısmına. Önce yukarıya, sonra geriye ve kaşları çat. Hisset kaşlarını. Bütün farkındalığın kaşlarında. Çok derin nefesler. Çok yavaş vererek ve bırak elleri rahatlat. Şimdiden kaşların kalktığı hisset ve fark et oradaki değişimi. Tekrar yerleştir. Bir kez daha yapıyoruz ve geriye yukarı. Çektikten sonra kaşları çat ve kal. Çok derin nefeslerle destekle. Odağın kaşlarında. Yukarıya doğru kaldırmaya çalıştığın kaşların. Ellerinden oraya akan şifa. Ve bırak şöyle rahatla, gevşe. Kaş ortası için getir elleri namaste'ye ve yerleştir. Aç şöyle baş parmaklardan tekrar çat kaşları. Ortadaki beyaz ışığı hayal et. Kaş ortasını hisset, fark et. Odakta kal. Odakta kal.
Odaktasın. Ve şöyle tarayarak baş parmaklarla sirkele ellerini, rahatla. Çok derin bir nefes al. Çok yavaş ver. Nefesle dengelendikten sonra yerleştir tekrar elleri. Aç ve kaşlarını çatmaya başla. Ortadaki beyaz ışığı, odak noktanı hayal et. Gözünde imgele. Buradasın. Derin nefes al. Nefes ver. Her nefes alışverişinde buradasın. Ve tekrar şöyle aç ve silkele, rahatla. Alın için elini yerleştir alnına ve kaşlarını kaldır. Bütün dikkatin, bütün odağın alnında. Alnının üzerindeki elini hisset. Alın kaslarındaki hareketi hisset. Ve şöyle elini rahatlat. Gel bu kez diğer elinle. Kaldır kaşlarını. Hisset. Bu kez diğer elini hisset. Deminkinden bir farkı var mı? Fark et. Odak alında. Ve düşür elini. Derin bir nefes al. Ver. Seri sonu masajı için hemen yağını ellerine al ve ısıtmaya başla. Ve yağı ısıttıktan sonra bütün yüz bölgene, boyun bölgene tampon hareketlerle yedir. Bu serinin masajı çok uzun değil çünkü odaklı bir çalışma olduğu için ve nefesle birlikte desteklediğimiz bir yüz yogası çalışması olduğu için etkisi diğer yüz yogası çalışmalarından daha fazla olacak. Çünkü odaklanarak bu bölgedeki farkındalığımızı yükselterek yaptık. Hemen başla aşağıdan yukarıya hareketlerle boyun bölgeni hissetmeye. Ellerinin kayışı, yağın verdiği his, boynun, sen, parmakların ve nefes. Ve rahatlat kollarını. Gel şöyle çene bölgene. Çeneden kulak altına. Çeneden kulak altına. Dokunduğun her bölgedesin. Dokunduğun her bölgedesin. Ve gel şöyle rahatlat ellerini. Elini bir kanca yap. Üst dudağın üzerinde. Üst dudak dişine yapışık. Şöyle yukarıdan aşağıya hareketlerle. Fazla bastırmadan bütün odağın dudağın üstünde. Ve gel dilini yerleştir alt dudak diş arasına. Yine yukarıdan aşağıya hareketlerle. Odak bu bölgede, sende.
Ve rahatla. Gel şöyle yukarıya çek bakalım. Yanaklar için bir masaj. Sarkık yanaklar için. Hisset bölgeyi. Buradaki kasları, çektiğin kası fark et. Aynı şekilde diğer tarafta. Şu bölgedeki kas. Hisset içeriden kasını. Her nefes alıp verdiğinde buradasın. Bu kastasın. Ve rahatla. Çok derin bir nefes al. Çok yavaş ver. Ve yanakları şöyle minik minik burada olduğunu hatırlayacak şekilde başla sevmeye. Ve daha büyük sevgi göster elmacık kemiklerine. Bütün farkındalık dokunduğun her yerde. Ellerin iki kanca ve başla bir taraftan önden arkaya doğru, kulağa doğru, saç dibine doğru gerdirmeye. Hisset elmacık kemiklerini. Yağın kayışını fark et. Çok derin nefes al bu bölgeye ve verirken rahatlat ellerini. Gel aynı şeyi diğer tarafa yap. Çok derin nefes al. Bu taraf içinde kal elmacık kemiklerinde. Hisset yağın kayışını, parmaklarını, tenindeki, cildindeki yarattığın şifalı hissi. Derin bir nefes al ve verirken rahatlat ellerini şöyle. Çok derin nefes al. Çok yavaş ver. Gel kaş ortasına. Baş parmaklar. Hisset. Dört parmakla birlikte. Dokunduğun her yeri fark et. Parmak uçlarında, alnında, şakaklarında, kaş ortanda akar giderken nefesin ve sen burada kal. Ve şöyle son kez parmak ve avuç içinle kaş ortanı yukarıya doğru gönder. Hisset bu yumuşaklığı. Fark et. Işık ellerinden bütün yüzüne aksın. Ve ellerini kanca yap, kaş ortasından şakaklara doğru. Kaş ortasından şakaklara doğru. Hisset kaşlarını. Çok derin nefes al ve verdiğinde rahatlat ellerini. Şöyle gel ortaya. Ve kenara doğru aç ellerini, bak ortadan. Tüm yüzünü hisset.
Tüm yüzüne odaklan. Çok derin bir nefes al ve verdiğinde rahatlat elleri. Derin bir nefes al. Ver, kapat gözlerini. Bütün yüzünü hisset. Bütün yüzünü fark et. Boyun bölgeni fark et. Çene bölgeni fark et. Yanaklar, dudaklar, burun, gözler, göz kapakları, kaşlar, kaş ortası, alın, tüm yüz ve sen burada kal bu anda. Nefesi tüm yüzüne al ve nefesi tüm yüzünden ver. Derin bir nefes al, ver. Odak noktan tüm yüzün. Çok derin bir nefes al tekrar ve ver. Kal birazcık burada. Her nefesi yüzüne al ve her nefesi yüzünden ver. Odak noktan yüzün. Derin bir nefes al şimdi. Verdiğinde yavaşça gözlerini aç ve kendine teşekkür et. Sihirli parmaklarına, şifalı ellerine teşekkür et. Burada olmana sebep olan bütün atalarına, buna sebep veren bütün güçlere ve kendi enerjine teşekkür et. Videoyu izlediğin için ben de sana teşekkür ederim. Beğendiysen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bana iletmek istediğin bir mesaj varsa yorumlardan ya da Instagram adresimden bana ulaşabilirsin. Hepinize şimdiden şifa olsun. Namaste.